Bu videomuzda sizlere kameralara yansıyan ilginç görüntüleri aktaracağız. Hadi başlayalım. Filmlerde görmeye alışık olduğumuz türden bir atak, gerçek bir kafes dövüşü esnasında yaşandı. Bakın bu güreşçi nasıl harika bir hamle yaptı. İş makinesiyle arkadaşının arabasının üzerinden su dökmek ne kadar eğlenceli bir fikir, öyle değil mi? Bakın sonucunda ne oluyor? Köpekler kızgınlık dönemlerinde ilginç tavırlar sergileyebiliyor. Bakın bu köpeğin değişik tavırları kameraya nasıl yansıdı. Taklacı güvercinleri gibi hamleler yapan bu sporcu izleyenlerin yüreklerini ağzına getirdi. Gerçek bir elma görünümünde pasta yapan bir sosyal medya kullanıcısı bununla kalmayıp izleyicilerine bir sürpriz daha hazırladı. Gerçek bir kol görünümünde pasta tasarlayan adam onu keserken izleyenlerin yüreklerini ağzına getirdi. Oldukça sisli bir günde uçakla iniş yapmak oldukça zordur. Bakın bu pilot pisti sis kapladığını görünce son anda iniş yapmaktan nasıl vazgeçiyor. Bir kurye olarak çalıştığınızı kapıyı açan kişinin de bir maymun olduğunu düşünün. Herhalde tepkiniz bu genç gibi parayı alıp kaçmak olurdu. İlk bakışta videoyu geri sardık zannedebilirsiniz. Ancak durum öyle değil. Bu yüzücü geriye doğru hiçbir güçlük çekmeden yüzebiliyor. Çim biçme makinesine uçma özelliği ekleyen adam bununla neyi amaçlıyor bilmiyoruz. Ancak bunun uçan arabaların ilk prototipi olduğunu söylesek yanlış olmaz. Bir basketbol maçında heyecanlı anlar yaşanırken beraberlik skoru için elindeki topu karşı potaya sallayan genç beklenmedik bir skor aldı. Bakın top nasıl potaya girdi.
Yeni nesil motorlara bir göz atın. Galaksiler arası çağın başlangıcı olsa gerek. İyi bir beyzbol oyuncusu olmak için epey antrenman yapmaya gerek olabilir. Bakın bu adam nasıl antrenman yapıyor. Hayatınızda hiç bu kadar büyük bir baloncuk gördünüz mü? Muazzam. Güney Kore'de taraftarlar bakın nasıl harika bir koreografi hazırladı. Bir illüzyonist canlı yayında sokak ortasında öylece geçip giden bir kadının dişlerini çıkarıp geri iade etti. Eminiz ki Rus folklor sanatına olan ilginiz bu videodan sonra artacak. Şu ahenk ve uyuma bakın. Golf oynamak her baba yiğidin harcı değildir. Öncelikle yetenekli olmak, bol vakit sahibi olup çabalamak gereklidir. Bakın bu adam nasıl inanılmaz bir atış yaptı.